Sanatımız diorama sanatıdır. Biraz ülkemizde çok fazla tanınan bir sanat değildir ama güzel bir şekilde ilerliyor. Diorama sanatı bir nesnenin, bir anın üç boyutlu olarak canlandırılma sanatına verilen addır. Bu sanat merakına ben 5 yıl önce başladı sanat merakım. Daha doğrusu bu işi yapan bir tane arkadaşımız vardı. Ben ondan bir diorama istedim ama bana yapamayacağını söyledi. Ben de bunun üzerine tabii hırs yaptım. Hırs yapınca da 5 yıldır bu sanatı elime aldım ve hala da devam ediyoruz. Bize öncelikle geçmişte yaşanan evlerinin resimlerini gönderen bazı takipçilerimiz oluyor. Biz o evlerin tamamen birebir aynısını yapmaya çalışıyoruz. Bizim biraz geçmişle ilgili çok güzel anılarımız var Türk milleti olarak. 80'ler, 90'lar tamamıyla hep ilgi alanımıza giriyor. <clears throat> O yüzden 80'ler ve 90'lara biraz daha fazla yoğun ilgi verdik. O şekilde ilerliyoruz. Tabii ki öncelikle biz takipçilerimizin tepkisini çok görmek istiyoruz. Hatta dioramalarımızı teslim ettiğimiz zaman bize resim gönderiyorlar, video gönderiyorlar. Çoğu takipçimiz aldıkları bu diorama karşısında gözyaşlarını tutamıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası. Biz bu sanata bir şekilde gönül verdik. Tabii ki herkesin de bu sanata bir şekilde gönül vermesini istiyoruz. En başında sabır işi.
Bizim de böyle bir topluluk olarak sabıra çok ihtiyacımız var. Herkese buradan tavsiyem bir şekilde hiç yapamıyorlarsa bile en ufak bir sandalye, masa yapmaları dahi onlar için çok iyi olacaktır. Umarım bu sanat ülkemizde daha güzel yerlere gelir. Herkes tarafından sevilir. Herkese tavsiyem bir şekilde bir ucundan tutsunlar.